Hamsiyi. Evet, hamsiyi çok seviyorum. Ama evi kokutuyor ve bu beni çok üzüyor. Bir çakal olarak bunun için ne yapabilirim? İnsanların kokusuz balık yemesi için ne yapabilirim? Bunu öyle yapsam, bunu böyle yapsam. <laughs> Denemeye değer.
YouTube'un en şahane programı Çakal Lezzetler başlıyor.
Efendim herkese selam. Balık halindeyiz. Güzelbahçe Balık Hali. Buradan balıkları alacağız. Kokusuz balığın sırrını gösteriyorum size. Ama yalnızca kokusuz balık demek de değil. Her gün canımız istediğinde balık yiyebileceğimiz bir çakallık göstereceğim size. En çok evi kokutan, dolabı açınca dolabın içinden bile 3 gün önce bu evde hamsi yenmiş dedirten hamsiyle yapacağız. Ben bakacağım, gerçekten kokmadı diyeceğim. Siz de 8 yılın vermiş olduğu güvenilirlikle Emir diyorsa gerçekten kokmuyordur diyeceksiniz. Ve balık seviyorsanız hayatınızın göbeğine bu yöntemi sokacaksınız. Sizleri çok özledim. Çok. Şarkıcılık, markıcılık. Çal, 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 çal. Ne aman. Ne varsa burada var. Ve burada var. Sizin için atıyor 8 yıldır. Aramızda yeniler var mı? Yeniler varsa çok konuşuyor diyebilir. Reels izlesin onlar, Shorts izlesin. Bay bay. Onlar nefis ev yemekleri de izleyebilirler. Balıklarımız kokmasın diye kağıda sarıyoruz.
Neyse, hiçbir zaman koymayacağın şeylere harcama.
Yok, koyacağım. Kendilerini ben seviyorum. Ben kendileriyle tanıştım. Dedim ki YouTube'un bir toplantısında pandemi zamanı tanıştım. Sizi direkt sesinizden tanıdım dedim. Çok başarılılar. Sayelerinde milyonlarca insan tarif öğreniyor. Hiç söylenecek bir şey yok. Karakteristik bir sesleri var. Beni de taklit ediyorlar. Benim taklidim yapıldığında ben kendim benzetemiyorum ya. Henüz sadece sevgilim İzmirliyken bu balık halini yine çekmiştim. Balıkçı Ferhat'a götürmüştüm sizi. İzmir'in efsane ekmek arası lezzetlerinden her bir efsane lezzetinin en güzel temsilcisini çekmek için burada hemen Balıkçı Ferhat'a gelmiştim. Şimdi o zaman da anlatmıştım, yine anlatmak zorundayım. Bu İzmirliler keyifçi, tamam mı? Şu hizmeti ilk gördüğümde delirmiştim. Mükemmel bir hizmet. Al pişir, direkt pişir, mükemmel oluyor. Gayet pişmeye hazır pamuk gibi kalamar. Yarım kiloysa yarım kilo yani. Firesi yok, bir şey yok. Bula pişir. Çok güzel. Aynı şekilde İşte balıkların ayıklanması durumu. Küçük balık ayıklaması çok zor. Büyük balığı da ayıklaması zor. Ellerimiz alışkın olmadığı için özellikle pullu balıklar, evdeki sistem buna uygun olmuyor. Siz pullarını böyle çıkarmaya çalıştıkça bu pullar mutfağın her yerine yayılıyor. Ben balık temizleyen biriyim ama mümkün olduğunca kendi tuttuğum balık vesaire değilse kesinlikle temizlemeyeceğim yerlerden alışveriş yapmayı tercih ediyorum. Zamandan da tasarruf oluyor, evin temizliğinden de tasarruf oluyor. Bu noktada da yine her zaman söylediğim gibi balıkçıyla arayı iyi tutmak. Bunlar size bütün balık bölümlerimde söylediğim bir çakallık. Ama bu haldeki balıkçılarla aramın iyi olduğunu söyleyemem. Onlar günde binlerce insan gördüğü için Urla'da zaten mezattan aldığım için genelde normal balıkları yaz Tolga abi, yaz Tolga abi derken bir tane Nuri Alço'nun en yakışıklı gençlik hallerine benzeyen balık temizleyen bir abi var. Onunla falan aramız çok iyi. Onlar beni tanıyor artık. Görür görür. <laughs> Çakal Lezzetler yazınca görür. <laughs> Sağ ol abi. Soralım abi. Balık konusu çok sevdiğimiz bir konu ama sizden iyi bilmediğimiz için soralım yani.
Çatı. Çatı. Zeki Müren seni görecek ama şimdi değil ama sonra ilerleyen yıllarda.
Çakal Lezzetler aynen.
Hamsi gibi, sardalya gibi balıklar hep büyük balıkçılar tarafından mı tutuluyor?
Evet. Bak ondan bir tane reis burada zaten.
Öyle mi?
Aynen.
Ama buranın balıkçıları da tutuyor mu?
Buranın balıkçıları, hamsi her yerde var. Denizin her yerinde hamsi var.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde var. Ama en güzeli Karadeniz'de.
Biz Ege bölgesinde hamsi avcılığı yapıyoruz. Lezzet açısından tabii Karadeniz balığı bir daha üst.
Bir değil. Biraz daha iyi.
Daha üst.
Buranın da başka balıkları. Burada neleri tavsiye edersiniz abi?
Burada çok alternatif çok büyük.
Ege'de aşırı bir çeşit var.
Ege'de çok.
Karadeniz'de olmayan bir çeşit var Ege'de. Barbun, kalamar, tekir, karides ne istiyorum? Tavuk balığı, dil balığı,
Bu toplumun %90'ı balık kültürüne sahip değil.
Değil.
Biz en değerli ürünlerimizi Avrupa'ya gönderiyoruz.
Hı hı.
Yunanlılara gönderiyoruz. Yunanlar Avrupa'ya satıyor. Biz en değerlilerimizi onlara veriyoruz. Biz de balıksız kalmayalım diye en değersiz balıklar bu ülkeye giriyor. Afrika'dan, Tunus'tan, Senegal'den, işte Tayland'dan,
yaban balığı.
Tabii şey olanlar.
Hindistan'dan.
Donuk gelenleri
Tabii
Donuk,
diyorsun değil mi abi?
donuklar taze de geliyor.
tadı tuzu olmayan.
Uçak kargoyla taze de geliyor.
Ha.
Biz burada canlı buranın balığı diye size satıyoruz onu mesela. Yapıyorlar bunu yani.
Tabii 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 anlıyorum.
Şimdi sen otomatik olarak dünyanın en kötü balığını yiyorsun. Ama dünyanın en güzel balığı sendeyken.
En iyi balık. Günah ya bu.
Toplum bilmiyor. Balık kültürüne sahip değil. Besi balığı tüketen insanlar var. Somon yiyorlar. Doktorlar somon öneriyor.
Evet.
Mesela çocuklarınıza somon yiyin diyorlar.
Evet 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 evet.
Bütün somonlar besi.
Biz ağzımıza sürmüyoruz balıkçı
Evet.
Evet.
olarak.
Evet.
Somonu biz ağzımıza sürmeyiz.
Yok ben de.
En tehlikeli besi balığı mesela.
Bir de pahalı.
Ben besi balığı satmayan Türkiye'nin tek dükkanı. Besi yok. Denizin de en özel balıklarını satıyor.
Peki Çağdaş Bey, şimdi sizin bu Hollywood'daki oyunculuk işini niye bıraktınız ya?
<laughs> Yok o da değil. Bıraktım geldim işte.
Vallahi niye bıraktın abi?
Memleket hasreti.
Balık sevdası.
Balık sevdası aynen.
Normalde ben ayıklanmış balık almam diyen aile büyüklerimiz olur. Kazıklanacağını düşünerek. 40 yıldır da aynı yerdeki esnaf niye kazıklasın ya? Zaten müşterisi var adamın. Bozuk balık verse bir daha gitmezsin diye düşünüyorum. İnsanlara güvenmeyi seçiyorum ben her zaman.
Buradan mı çıkıyor abi bunlar?
Evet.
Bu da güzeldir herhalde, değil mi?
Hı hı, yağlı zamanı. Sinarit var, mercan var, kalkan var.
Sağ ol abi, aldım. Evet efendim, evimize geldik. Balıkçı imajımız üstümüzde. Bugün kimilerine göre hipster, kimilerine göre balıkçı. Kimdir bu? İşte bu Emir Yargın. Gün gün balıkçı oluruz, gün gün ormancı. Ama oysa bilgisayar başında 24 saat kurgu yapan. Böyle boynum, böyle kaplumbağa boynu oldu. Vücut desen yağ. Geldik eve. Şimdi bu tarifi çok sevme sebeplerimden bahsedeyim. Bunu yapmanızı istiyorum. Hayatınıza girmesini istiyorum. O yüzden öveceğim bu tarifi. Herkesin her zaman taze balığa ulaşım imkanı yok. Mesela babamlar köyde yaşıyor. Yani onların balık alabileceği yer zaten arabayla 45 dakika. Gidiyorsun o gün taze balık olmuyor falan derken yani hadi, hadi bir balık yiyeyim diyebileceği bir şey değil yani birçok insan içinde. Bunun güzelliği balık koktu, elim koktu, aman ev kirlendi vesaire gibi üşeniyoruz ve haklıyız. Burada yine benim en sevdiğim stil olan bir gün birazcık uğraşıyoruz. Sonra onlarca kere canımız balık çektiği an dondurulmuş bir pizzayı alıp da buzluktan fırına koymak kadar rahat ve o kadar kokusuz bir şekilde balık keyfi yapıyoruz. Bu sayede takipçilerimin daha çok balık yiyip daha çok taze bir proteinle, evet tabii ki balığın donmuş hali o kadar iyi değil. Tazesi tabii ki daha iyi ama karşılaştırdığımız şeye bakınca dışarıdan yemek söylemek mi? Hayır, tabii ki donmuş hamsi. Ne bileyim katkı maddeleri olan donmuş bir gıda tüketmek mi? Hayır, tabii ki donmuş hamsi. Donmuş hamsi tabii ki her anlamda dövüyor diğerlerini lezzet olarak da şey olarak da, ama tabii ki taze her zaman daha iyi olacak. Palamut gibi, hamsi gibi böyle tadını yağından aldığımız böyle lezzetli balıkları taze yemek tabii ki daha güzel. Buradan Karadeniz'e selam olsun. Karadeniz'de gidip de şöyle böyle böyle ağzıma tıka tıka böyle gazete kağıdının üstüne atılmış hamsilerin içinde dans ede ede bir hayalim var ve bunu hala yapamadım. Oradan o an denizden çıkmış o taze hamsileri yemeyi. Eşini çocuğunu daha sağlıklı büyütmek isteyenler bu tariften yararlanacak diyorum. Çünkü bu tarifi benim sevme sebebim, beğenme sebebim de yine bir anne. Tabii ki yine bir anne. Ömer'in annesi Emine Hanım bunu bize yaptı. Ömer'e de aşıladı bunu. Ömer'e de ne zaman gitsek bunu yapıyor. Ömer dediğin adam da Petra'ya gidenler bilir. Amerikalı gibi bir şey. Saçlar böyle düz. Buraları hep dövme. Kafada bere. Balıkçı mı, sörfçü mü ne olduğu belli olmayan bizim gibi tiplerden işte. Bu bizim gibi tiplere ne denirse işte artık. Cıksınık diyorum ben. Bizim gibi cıksınık tipler. Anneannemden öğrendiğim bir laf. Cıksınık lafını bilen var mı ya? Hiç Urfa dolaylarında büyüyenler var mı? Duydunuz mu hiç?
Cık mı cıh mı?
Yani cıh, cıh, o böyle cıhsınık ama o böyle H ile K arası bir şey.
Halk arasında.
Cıksın.
Açıkla biraz daha.
Onu doğu yemeğinde ben açıklamak isterim. Bu tarifi hamsiyle yapmamın sebebi en çok kokan balık olması. Ama bu tarifi bütün balıklarla yapabilirsiniz. Sadece birazdan göstereceğim kağıttan yapılacak kısımdaki origami kısmı biraz değişebilir. Biz bunu nasıl yiyelim Yüksel'le? Bir sürü hamsi var. Bir de adamlar da hadi bana 100 gram hamsi ver deyince vermiyor. Abi ayıklanmış 1 kilo var diyor. 100 liraya alıyorsun 1 kilo et. Löp et 100 lira. Fiyat çok iyi. Şimdi burada aldık o 1 kiloyu. Yüksel'le 4-5 öğünümüzü çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Mısır unu, tuz, karabiber. Hamsinin daha da lezzetli olduğu dönemlerde bu bölüm yayınlanmış olacak. Ve siz de yağlı Karadeniz hamsileriyle bu yöntemle, bu tarifi demeyeyim de bu yöntemle balığa doyacaksınız. Burada yöntemi gösterdiğim için tarifte hiç ekstra bir şey yok, bir numara yok, bilmediğiniz hiçbir şey yok. Şimdiden söyleyeyim onu. İstanbul'da hamsisine hasta olduğum iki mekan. Biri Asmalı Cavit. Hani Eylül ayında bile nasıl, nereden buldunuz da o yağsız hamsiden siz o lezzeti çıkardınız ya. Kafayı yiyeceğim yani, nasıl yapıyorlar? Tabii o ızgara lezzeti var. Ve Aret'in yeri. Hamsi şiş. Bu iki yerin hamsisinin güzelliğine inanamıyorum ya. Kekik falan da koyuyorlar. Yani kekik artı böyle o ızgaradan gelen o yanıksı lezzet.
Yılların ızgarası da de işte. Hani köklü mekan.
Köklü mekanın temizlenmeyen ızgarası bence. Hani bunu bok atma anlamında söylemiyorum. Tam tersi. Bayıldığım iki yer zaten. Hani o köftenin falan da lezzeti var sanırım o hamside. Etin, pirzolanın neyse artık oradaki yani karada yaşayan hayvanların yağının da lezzeti bence. Dilerseniz tabii ki kılçığını çıkarabilirsiniz. Adet fazla diye biraz uzun sürer ama çıkarması çok kolay. Şöyle hemen ele geliyor. Hamsi kuşu yapabilirsiniz. İçine işte soğanlar, maydanozlar vesaireler koyabilirsiniz. Veya hamsi kuşu yapmayıp yine iki hamsiyi birleştirirsiniz. Böyle de piştiğinde daha sulu kalıyor. Kılçıksız tek kat yapınca çok ince olduğu için sulu pişirmek zor oluyor. Buna da hamsi kuşu deniyor galiba ya. Ya hamsi kuşunun içinde ille de bir şey olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunu ben bir Karadenizlilere sorayım. En iyi onlar bilir. Kağıdın içinde pişecek yav. Hani buğulama gibi bir şey olmaz mı soru işaretleri olduğunu biliyorum. Çünkü kağıtta levrek vesaire hep buğulama gibi olur. O yüzden bunu size unlu olanını yaptım. Çıtır çıtır olacak. Gayet çıtır olabildiğini göstereceğim. Ama ille de unlamak gerekmiyor. Finish him. Bu arada çok güzel Tiger Uppercut sesi çıkarırım. Sagat çıkarayım size. Kesin daha önceki bölümlerde çıkardım. Yine çıkarayım. Tiger Uppercut. Tiger, Tiger. Bu da fire. Tiger Uppercut. Bu da fire. Hamsidir, sardalyadır, yağlı balık. Izgarada daha güzel olur diyecekler. Biz de onlara ne diyeceğiz biliyor musun? Bu da fire. Daha diziyorkenden tavamızı çıkarıyoruz. Hangi tavada pişirecekseniz o tavada dizin.
İkinci kağıdı tavanızın büyüklüğünde yuvarlak olarak kesin. Daha küçük kesmediğiniz sürece sorun yok. Daha büyük olmasında sıkıntı yok. Güzel. Tabana yağ. Kafa taraflarını dışa baktırıyorum. Şöyle şimdi dörtlü birer. 12, 3, 6, 9 tamam. Şimdi 7 mi bu? Yok. 8. Parti parti karşılıklı yapmayıp dize dize gidince şöyle oluyor. Başta gidiyor, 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 gidiyor. Bu taraftaki iyice dönmeye başlıyor. Arada şu mesela şu minik boşluklar bizi kurtarıyor aslında. Bu sayede hepsinin kuyruğu aynı yöne bakabiliyor. Bunu da yapmanın kolay yolu tık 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 tık.
Güzel bir anlatıydı.
Anlatılara verdim kendimi. Yemek anlatısına. Hobilerim yemek anlatısı yapmak ve kitap okumak. Şimdi bakın arada küçük hamsillocuklar var. Bu küçükleri mesela bir tarafta toplayabilirseniz şu ortayı da aslında yaparsınız. Bakın çok güzel oturdu. Ha tabii tavanız daha büyükse ikinci katı da çıkabilirsiniz, o ayrı.
Nasıl yani?
Yani tava büyükse, mesela tava bu kadarsa bunların bittiği yerle ikincilerin de tamamının ateşe değebileceği bir yer kalabilir. Üstüne bir yağ geçiyoruz. Kapak. Hop. Hı. Bu kenarlar da ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Ne kadar büzüştürürseniz, çünkü hani şimdi ters çevirdiğimizde ateşle arasına girmesin bu kenarlar. Hep aynı tavayla çalıştığınız zaman o zaman şeyi anlarsınız. Hani nereden neresini kesmek gerekiyor, ne yapmak gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bu yöntemle eviniz dışarıdan hamsi söylemişsiniz kadar kokacak. Başka da bir şey söylemiyorum. Bakın hazır. Pasta. Hop koydum. Diyelim ki eve 10 kişilik insan gelecek, rakılar içilecek, mezeler yenecek ve hamsi. 4 tane falan hazırlıyoruz. Gece boyu yeniyor zaten o. Hop geldi bir tur. Tup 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 bölüşüldü. Sonra ikinci tur. Herkes sıcak yiyor. Güzel oluyor. Gelelim diğer balıklara. İlle de yuvarlak yapacaksınız diye bir şart yok. Hadi gelin şimdi de mezgit dizelim. Bakın daha kolay. Yani az kişiyseniz hamsiyi bile böyle yapabilirsiniz. Efendim Mezgitistan'dan posta geldi. Ha ha ha. Alın size bir mezgit zarfı. Baksanıza bir kişinin porsiyonu burada var işte. Gayet rahat, yeterli. 2 dakika bile sürmedi.
Evet, bu da biraz daha buğulama gibi. Yani yaşlı işi. Yaşlılar buğulama yer. Yapacak bir şey yok. Buğulama kötüdür demiyorum ama yaşlılar buğulama yer. Hani görün yani şu an. Doğaçlama yapıyorum. Aklıma geldi yapıyorum ya. Ben de böyleyim abi.
Sen de yaşlandın.
<laughs> Ben de böyleyim yani. Bir an benim aklıma bir şey gelir abi. Tamam mı? Böyle aklıma o an geldi, onu yapacağım ama ben. O an yapacağım. Sertab Erener saygıdan sonra Yüksel Saygı bir. Saygı demişken, sevgi demişken, aşk demişken, Yüksel demişken 14 Şubat'ta PSM'de Klas Pop Gönül 14 Şubat özel konseri. İnanılmaz bir şey. Çok uzun zamandır hazırlanıyorduk. Vakit yaklaştı. Heyecan dorukta. En nihayetinde bu bir konser ama bir deneyim trenine şey yapacağım size. Var mı başka ne koyayım? Yaşlılar ne koyar? İsterseniz fırına da atabilirsiniz bunu. Tabii soğanlar falan da biraz suyunu bıraktığı için limondu vesaireydi derken diğerine göre biraz daha buharında pişecek.
Çok güzel oldu.
Vallahi güzel oldu değil mi ya? Bu da böyle. Ne yaptın bunu? Pat. Ha, yaşlısın diyelim. At fırına ye. Acıkınca. Bir şey değil mi? Biz bunu seninle daha da çok sevebiliriz ha. Biz de az yaşlı değiliz Yüksel.
Biz de yaz yaşlıyız, evet.
<laughs> Paketler hazır. 14 Şubat. Klas Pop Gönül. Bu bölüm yayınlandığında belki de sold out olmuş olacak. Ama siz bunu duyuyorsanız belli ki sold out olmamış ki ben kurguya koymuşum falan filan, çok karışık işte, anladınız siz. Ama belki de bir kişi alsa sold out olacak yarın. Ben kurgudan önce soruyorum. Alo merhaba, PSM mi? PSM efendim, buyurun. Ben Emir Yargın. Ne? Emir Bey siz misiniz? Tabii tabii benim. Buyurun Emir Bey, buyurun. Ben Emir. Emir Yargın, Çakal Lezzetler diyorum. Emir Bey evet dinliyoruz. Ya benim konser sold out oldu mu? Hayır olmadı. Tamam teşekkürler. O zaman kurguya koyuyorum da o yüzden. Kurguya koyacağım da o yüzden. Tamam Emir Bey. Lütfen. Kapatıyorum. Kurguya koyuyorum. Meğer bir kişi kalmış. Ben alıyor sold out. Balık plaklarımı turntable'da çevirmeye başlayacağım. Plak çalar. 2 tane mi pişirdin? Kalan üçünü de at buzluğa. Akşam ne yiyeceğiz? Akşama balık, akşama sağlık, akşama fosfor, akşama omega 3. Ama bu hamsiye belki 1,5. Bilemedim onu.
Yok, omega 3 yüksek hamsi diye biliyorum.
Şakaydı yani küçük ya.
3,5 çok, 3,5. Hı.
Çıtır çıtır olsun diye her yanı tavaya temas etsin diye altını şöyle orta. Yaklaşık 5-6 dakika oldu. Çok güzel bir cızırdama sesi geliyor.
Tava bile temiz. Şuna bakın. Hop şöyle dikkatlice koyalım. Böyle daha küçük bir kapakla veya düz bir tabakla böyle bastırabilirsiniz. Temas etmesi adına. Hani çevirdiğimizde bir tık böyle o çevresindeki kağıtlardan ötürü havada kalmasın diye. Bakın bu çok güzel uyumlu. Pıt bastık. Tam olarak 15 dakika geçti. Pastamız hazır. Bakın. Tavayı yıkama yıkama. Yarın omletini pişir. Yok.
Ya, yanma.
Yok yok. Vallahi yok. Aa, kapı çalıyor. Kim o? Merhaba. Ben kokusuz balık pişiricisi Çakal Lezzetler. Balık siparişiniz varmış. Onu getirdim efendim. Buyurun. Kokusuz istemişsiniz ve çıtır istemişsiniz. İşte burada. Vallahi ben balık pişiricisi olsam eve servis yapan yine böyle yaparım. Yine böyle yaparım. Pizzanıza roka. Bu çıtırlığı sağlamak için pişerken bastırmaya dikkat ediyoruz. Aynı ezik burgerdeki gibi tabii balıkların suyunu çıkaracak kadar değildi. Yani temas etsin diye çıtır çıtır bir kere, yani buğulama gibi mi? Değil. Kesinlikle değil. Bu kış balığa doyuyoruz. Baby ıspanak bu arada bu. Yükselcim, soruyorum, koku konusunda ne düşünüyorsun?
Kokmuyor ya. Eve balık söyleseydik yemeye başladığımızda bu kadar kokardı zaten.
Eve şu an bir misafir gelse evde bir balık olduğuna dair bir bilgi buradan ona girer. O kadar da değil yani. Balık. Geliniz bakalım.
Yani
Oh.
mükemmel.
Çok lezzetli ama çok dezavantajlı bir yemeğin sadece dezavantajını yok ettiğimiz, bütün avantajlarını kullandığımız bir pişirme yöntemi. Bu iş yıllara gider yani. Şimdi benden gören birisi büyüyecek, çocuk yapacak, babaanne olacak bilmem ne derken 200 yılı var bu pişirme yönteminin. Ağartılmış yağlı kağıt yiyorsun, sağlık diyorsun, ağartılmış o bilmem ne. Ağartılmamış ve işte organik diye geçen de yağlı kağıtlar var. Tabii ki onları da tercih edebilirsiniz. Ben bulamadım mesela bu sefer, beyazla yaptım. Bir de beyazla içim içi daha güzel görünüyor.
Peki bu pişirme yöntemine bir isim var mı?
Hamsi plak, hamsi çalar, hamsi long play, kokusuz hamsi. Çakal lezzetleri takip etmeyi unutmayın.